Atlas uzaya meraklı bir çocuktu. En çok da gece olmasını severdi. Çünkü odasındaki teleskopla yıldızları izlemek onun en büyük hayaliydi. Bir akşam yıldızlara bakarken gözleri bir anda heyecanla parladı. Gökyüzünde daha önce hiç görmediği küçük ama parlak bir nokta belirmişti. "Bu daha önce burada yoktu," diye düşündü Atlas. Ertesi sabah soluğu okulun kütüphanesinde aldı. Sayfalarca kitap karıştırdı. Sonunda tozlu bir rafta dikkatini çeken bir başlık buldu. Kayıp gezegenler. Kitapta yazanlara göre çok eskiden bazı gökbilimciler bir gezegenin kaybolduğunu iddia etmişti. Peki ya Atlas'ın gördüğü ışık bu kayıp gezegen olabilir miydi? Atlas defterini açtı ve bir plan yaptı. Her gece aynı saatte gözlem yapacağım. Gece gece tekrar tekrar teleskobun başına geçti. Işığın yeri her gün biraz değişiyordu. Atlas'ın gözlem günlüğü dolmuştu ama içi keşif heyecanıyla büsbütün doluydu. Sonunda ışığın bir gezegen gibi hareket ettiğini fark etti. Okuldaki uzay kulübünde sunum yaptı. Öğretmeni çok etkilendi ve onu tebrik etti. Ama en büyük sürpriz bir gün gelen mektupla oldu. Ulusal Uzay Gözlemevi'nden bir davet mektubu. "Yaptığın keşif çok dikkat çekici Atlas." Atlas gözlemevine gitti. Gerçek teleskoplar, bilim insanları ve harika bir atmosferle karşılaştı. Birlikte ışık noktasını incelediler ve ortaya çıktı ki bu çok uzaklardan gelen bir kuyruklu yıldızdı. Ama onu ilk fark eden Atlas'tı. Bilim insanları onun adını keşif kayıtlarına yazdı. Atlas gözlemi. O gece Atlas teleskobunun başına tekrar geçti. Ama bu sefer farklı bir parıltı vardı gözlerinde. Artık hayalleri çok daha büyüktü. "Bir gün gerçek bir astronot olacağım." Ve yıldızlara doğru bakarken şöyle fısıldadı. "Ah, hayal kur, gözlemle, araştır ve asla pes etme. Belki bir gün sen de bir yıldız keşfedersin."
Alegria geldi, aç sayfayı. Masallar başlar, dinle haydi. Bir kitap, bir dost, bir tatlı kedi, renkli düşlerle dolu her yeri. İyilik yap, sev, koş oynaya. Bilgiyi paylaş, gül doya doya. Büyürken öğren, arkadaş ol. Alegria ile hayat çok bol. Hey hey hey, hep beraber. Hey hey hey, sevgilerle. Alegria Başlıyor. Hazır mısın? Haydi masallara katılsana sen de şimdi.